Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, bugün Roblox arkadaşlar efsane videoya karşınızdayım ve bugün arkadaşlar Roblox'ta saklambaç oynayacağız. Gerçekten e, efsane olacak yani arkadaşlar ve hadi ben eve seçileyim. <laughs> Eve seçmek istiyorum arkadaşlar. Bir kere böyle e, ebe seçmek istiyorum çünkü gerçekten özledim yani. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Roblox'ta e, uzun zamandır saklambaç vesaire arkadaşlar oynamıyorduk ve hani bunun şerefine sizlerden gerçekten deli bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten hani uzun zamandır saklambaç hani oynamıyoruz. Bunun da şerefine hani böyle abi like butonuna tık tık yapıyorsunuz. <laughs> Like butonuna tık tık yapıyorsunuz abi. Şimdi bu arada biliyorsunuz ki bizde arkadaşlar en güzel, en pahalı arkadaşlar e, pet var görüyorsunuz. E, bilmeyenler için de böyle e, önceki videoları izlemenizi, izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle shop'u açalım, birazdan gösteririm yani. Bu arada mutfak haritasını nereye saklansak gözünü seveyim bir dakika. Buraya saklanmayacağım abi. Burası baya kötü. Hmm. Abi saklanma, saklanmak için kırk saniyemiz var. Şöyle koşalım. Bu arada arkadaşlar benim e, şu anda yüz on dört S R'm var. E, bu üçünden birini almayı düşünüyorum. E, ya beyaz ayı alacağım ya da panda alacağım yani. Abi o değil de. Buradan tepeye çıksak mı? Çıkalım abi bir dakika şöyle. Hop gözünü seveyim. Hadi hadi hadi. Tamam çok iyi çıktık abi. Şunun içindeki altını da alalım. Çok iyi bir tane kredimiz oldu. Ee, nereye saklansak? Şunun arkasına vesaire mi saklansak diyeceğim de. Buralar çok dikkat çekiyor ama ben buraya saklanacağım abi. Open Shop diyeyim ya, bu üçünü alacağım arkadaşlar. Bu arada taunt'umuz yok. Ee, bunlar tamamen Robux'la alınıyor. yüz on beş S R'ye mesela freestyle vesaire alınıyor. Ben e, pek sevmiyorum abi. Pek bir hoşuma gitmiyor yani. Bunu e, en son alırsak alırız yani hepsini aldıktan sonra. Petimiz arkadaşlar görüyorsunuz bende iki yüz doksan beş S R'lik var yani. Aynısının bir de e, doksanı var. Herkes bunu alıyor ama biz yani e, biz zenginiz abi. Şuna baksın şu tipe, bu tip ne? <laughs> Bu tip ne abi, gözünü seveyim. <laughs> Abi efsane ya. Bir de arkadaşlar e, Misk'te de böyle normal şeyler var yani. Şimdi bu arada arkadaşlar dediğim gibi e, aşağıdan lütfen videoyu beğenmeyin. Bu arada arkadaşlar Aga ailemize hala katılmadıysanız arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olarak Aga ailesine katılabilirsiniz. Yani ayrıca Instagram adresimi de takip etmiyorsunuz. Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Orada böyle asıl paylaşımları yapıyorum arkadaşlar. Şimdi üç dakikamız var arkadaşlar, bir tane ebe seçiliyor. Ebe olan hani bilmeyenler için söylüyorum ama bunu bilmeyen yoktur herhalde yani. Ebe seçilen abi e, çok daha hızlı vesaire gidiyor yani. E, on ikide on üç abi bir kişiyi öldürmüş bile, gözünü seveyim. Oğlum sen ne ayaksın lan? O değil arkadaşlar, bu petin bir e, şeyi var abi, şöyle parlıyor ya, çok dikkat çekiyor abi. Bayağı bir dikkat çekiyor yani ama mesela şöyle köşelerde mesela e, köşelerden şöyle parlıyor ya, daha çok da hani böyle bulunmanızı şey yapabiliyor. Biraz daha böyle challenge'lı gibi oluyor yani. Şimdi bir kişiyi daha yakaladı sanırsam abi, gözünü seveyim ya. Beni yakalama. Ben masum insanım, beni yakalama gözünü seveyim. Ben masumum. <laughs> Ben masumum, gözünü seveyim. Abi bir dakika. O değil abi, şu köpeğe ne zaman baksam arkadaşlar, şu pete ne zaman baksam gözünü seveyim gülesim geliyor abi. Efsane değil mi? Harbi çok güzel abi, şuna baksanıza. <laughs> Bu ne böyle ya? Vallahi çok güzel miyim abi? Bakalım. Abi bir kişiyi daha yakaladı sanırsam. Aynen Vasfont diye abi. Elison'u yakalamış, Ayberk'i yakalamış, Abdu'yu yakalamış abi. Abi gözünü seveyim vallahi korkuyorum ya, o değil. Aha adam orada orada orada, gördünüz mü? Buraya doğru geliyor.
Abi beni görmemesi lazım. Abi kaçacağım. Kaçacağım abi. Abi gözünü seveyim. Abi beni görmemesi lazım abi. Tepedeydi, bir dakika. Burada gizli bir şey var mıydı? Var diye hatırlıyorum. Bir anda yokmuş sanırsam. Abi. Abi gözünü seveyim. Beni görme, beni görme. Abi gözünü, çok büyük hata yaptım ya. Abi petim çok dikkat çekiyor. Petim çok dikkat çekiyor. <laughs> Abi petim çok dikkat çekiyor. Abi bu ne böyle parlıyor. Abi görmedi, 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 görmedi. Görmedi abi. Abi görmedi. Bir dakika şöyle bir bakacağım, sağda solda böyle delik melik var mı? Yok abi. Saklanabileceğimiz hiçbir yer yok. Abi ne olur. Abi ne olur gözünü seveyim, görme beni ya. Abi. Abi vallahi korkuyorum. Ne diyorsunuz abi, burada bekleyelim mi abi? Burada saklanır mıyız yoksa tekrar aynı yerimize mi çıkalım abi? Ne diyorsunuz? Abi ben burada saklanma taraftarıyım gibi ya. Eğer gelirse abim e, şurada abi de aşağıda kız var. Abi kız git buradan, yerimizi belli edeceksin abi. Bu kızı yakalamak için aşağıya atlarsa eğer beni de görür abi. Abi gözünü seveyim. Bir dakika var hadi. Abi burada. Abi kızı gör, kızı gör, kızı gör. Beni görecek büyük ihtimalle. Kızı gör. Kızı gör. Gelme, git buradan. Git git git. Giderse direkt atlayacağım abi. Abi. Görmedi, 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 görmedi. Yavaş yavaş kaçıyorum. Adam gör. Çok güzel, adam fokuslandım. Adam fokuslandı, çok güzel. Biz hayatta kalacağız büyük ihtimalle. Hop hoppa. Adam olacaksın oğlum. Yiyorsa gel lan. Erkeksen gel. <laughs> Erkeksen gel lan. <laughs> Daha demin korkudan osuruyorduk abi. Şimdi e, hava atıyoruz abi. Erkeksen geleceksin oğlum. Oğlum sen kimsin lan? Oğlum sen kimsin? Benim petim var lan. Aa bak bu adamın aşağıda kızın da peti var abi. Şöyle gidelim bakalım. O değil de bu kızın peti yoktu sanırsam. Daha yeni aldı herhalde. Bilmiyorum ama şöyle gidelim bakalım. Abi şu ana kadar arkadaşlar beş yo altı kişi yakalamış arkadaşlar şu ana kadar ve yedi tane yaşayan var. Bir tanesi şu kız, görüyorsunuz yani. Ve arkadaşlar büyük ihtimal bir kişi daha yakalar diye düşünüyorum. altı kişi kazanacağız abi oyunu. Güzel güzel güzel. Sıkıntı yok. Şuraya girelim. Aa bu ne oldu? Bir yere ışınlattı abi bizi. Çok iyi. Vallahi çok iyi abi burası. Burası bayağı hoşuma gitti, bir dakika. Abi gözünü seveyim bir dakika. Şöyle düşme. Bak burada da saklanan. Aa kız burada. <laughs> Gözünü seveyim bir dakika. Hop şöyle atlarım. Oğlum sen ne ayaksın lan? Yiyorsa yakala lan. Yiyorsa yakala. Adamı yakalamaya çalışıyor abi. Yakalayamadı oğlum, yiyorsa yakala lan. Sana geliyorum. <laughs> on kredi kazandık. İşte bu be. Vallahi çok iyi abi. yedi kişi, altı kişi aynen. Yo, altı kişi bulmuş. Ee, yedi kişi hayatta kaldık. Çok iyi abi. Bu arada Robux arkadaşlar direkt harita seçebiliyorsunuz yani. Hadi bakalım. Abi yeni bir harita çıksın ya. Attic çıksın. Attic'i çok istiyorum abi. Attic. Arctic. Abi Bedroom o güzel güzel, bu da güzel ama Arctic istiyorum abi bir dahakine ya. Böyle bir Arctic Marctic çıksın. Hadi abi. yüzde beş nokta on üç arkadaşlar. E, ebe seçilme şansımız varmış arkadaşlar. E, önceki oyun yüzde üçtü, yüzde beş oldu şimdi biraz daha. Abi gözü ben olmak istiyordum ya.
İlerle ilerle ilerle. Abi gözünü seveyim. O değişik bu adam şey. O kaçan adam bu. En sonki gördüğümüz adam. Onu kovalıyordu. Hadi bakalım abi. yüz yirmi beş S R'miz var abim. Bakalım ne olacak yani. Şöyle bir dakika şuradan abi gözünü seveyim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki burada altın cenneti var yani. Bu oyunda, bu haritada inanılmaz altın var abi. Şöyle tak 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 alıyorum. Adam olacaksınız oğlum. Adam olacaksınız. Kitap, kitapların arkasında saklan. Burası baya kötü. Bir dakika. Burada en iyi sakla... Abi üst, üst katlardaydı değil mi? Aynen. Burada arkadaşlar en iyi saklanmalık yer. Ee... Abi gözünü seveyim. Aşağıya düştüm. <gasps> Abi öldük galiba şu anda. Şu anda öldük galiba abi. Bir dakika, tırman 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 tırman. Tırman abi, tırman abi, tırman abi. Tırman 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 abi, gözünü seveyim. Abi gözünü seveyim, tırman. Vallahi geç kaldık abi ba- başlangıç yerine gitmek için. Normalde ben en başta kitaplığa saklanıyordum ama vallahi geç. Abi gözünü seveyim. Abi neden böyle oldu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, on saniye, on saniye, on saniye vallahi <laughs> öldük abi, çok kaşındık abi vallahi. Gözünü seveyim abi. <clears throat> Boğazım şey oldu ya. Gıcık oldu, bir dakika. Abi vallahi bizim hatamız ya. Şimdi spamlanacak abi, öldük ya. Abi öldük. Öldük mü? Ben buraya saklandım. Abi vallahi korkuyorum. Abi gözünü seveyim ya. Abi gözünü seveyim, gözünü seveyim. Gözünü seveyim, ne olur buraya gelme. Aa, aşağıya atladı, güzel güzel. Genellikle hep aşağıya atlıyorlar var ya, işte bu be. Arkadaş, aa ne kurdu oraya, bir şey mi koydu yere? Özel güç herhalde, bilmiyorum, vallahi bilmiyorum. Ya da haritada vardı, görmedim. Arkadaşlar normalde hani benim buraya geçme amacım, normalde arkadaşlar ebelerin hepsi genellikle hemen aşağıya atlıyor abi. Hemen başlamak için, ama bilmiyorlar ki hemen tepelerinde ben varım yani. İşte bu da böyle bir taktik arkadaşlar. Şöyle bir tepe, şu en tepeye çıkarsak eğer, en tepede deli olaylara girebiliriz arkadaşlar. En tepe benim en sevdiğim, tabii çıkabilirsek abi. Çok zor çıkılıyor buraya, bir dakika. Abi aşağı düştüm. Kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin. Arkadaşa bakmaya gelmiştim ebe kardeş. Ebe kardeş arkadaşa bakmaya geldim. Ee, ebe beni gördüm bilmiyorum ama umarım görmemiştir. Çünkü başkaları, bir dakika, tamam buna gelmiyor şu anda, bana gelmiyor. Kolay gelsin, kolay gelsin abi, sak çaktırma gitsin ileri doğru, öyle gidelim. Fazla dikkat çekmeyelim abi, daha iki buçuk dakikadan fazla süre var ya, tamam çok iyi, oraya doğru gidiyor şimdi. Ee, abi. Abi neden oraya şey yapamıyorum ya? Hop abi bir dakika. Hop abi yapıyordum. Gaza geldim. Hop. Abi yapıyordum galiba ya. Abi neden olmuyor? Aa oldu abi, oraya çıkılmıyor galiba. Oraya çık çıkılmıyor galiba. Ondan herhalde oraya çıkılmıyor galiba. Neyse biz burada duralım abi. Vallahi arkadaşlar çok sıkıntılı. Ya şunun tepesine çıksam bir dakika şöyle. Tamam bunun tepesinde güzel abi şöyle. En azından görüyorum, etrafı görmek istiyorum abi. Bak arkadaşlar buraya nasıl çıkıyorlar ben bunu unuttum ya. Burayı biliyordum sanırsam. Bir yerden böyle tıklıyorsunuz, sizi direkt buraya ışınlatıyor. Bunun ben gitmiştim sanırsam buraya ama nasıl gittiğimi hatırlamıyorum. Aynen gittim buraya ya. Gittim abi oraya, nasıl gittim vallahi hatırlamıyorum ya. Abi ebe, bir tane adam orada. Ebe nerede abi? Vallahi bilmiyorum şu anda. Aa ebe or ebe değil, kızmış o. Vallahi <laughs> korktum abi.
Abi değil de muza baksanız abi, gözünü seveyim, şuradaki muz ne böyle ya? Abi efsane, e, bu ev oralarda koşturuyor. Oğlum ebe adam olacaksın lan. Bir kere daha deneyelim mi oraya gitmeye abi? Sanırsam oyun gerçekten izin vermiyor. Ama aynen izin vermiyor abi. İzin vermiyor. Onu bizzat şu anda görmüş oldum yani. Şu anda e, onaylamış oldum. Gözünü seveyim. Korkuyorum abi. Korkuyorum. Hadi abi. Hayatta kalabilirim. Bunu başarabilirim. Bunu başarabilirim. İnanıyorum abi kendime. Bunu başarabilirim. Gözünü seveyim. Open shop diyelim bakalım. E, karakter diyelim. iki yüz e, S R, üç yüz S R, elli. Bu ne mesela abi ya? D T V altı. Bunu alıp bu ne acaba? Buy ay, Robux'muş bu. Robux anladım. Bu ne mesela? E, a kamera. Kamera koyabiliyoruz. Bak adamın koyduğu kamera burada. Özel güç bunlar. Anladım. O zaman biz panda alacağız ama pandaya tabii ki de bayağı bir paramız şey olmayacak. Arkadaşlar eğer hani bu videoya gerçekten deli bir like patlaması gelirse, hani e, ve yorumlarda görürsem arkadaşlar, ben e, kendim böyle gidip oynarım mesela ya da hep beraber oynarız, gidip panda alır mesela, panda mesela bir saat özel saklambaç olabilir. Bu bir saatte ilk yirmi dakikasında mesela para kasar, panda alırız, daha sonrasında kırk dakika boyunca mesela panda ile vesaire oynarız. Hani böyle özel videolar gelebilir tabii siz isterseniz arkadaşlar, uzun videolar gelebilir. Bu hani böyle saklambaç şey olduğu için. Bu arada e, Blocks Hunt arkadaşlar oynayalım mı abi, ne diyorsunuz? Böyle bir e, birkaç ay önce arkadaşlar Blocks Hunt oynamıştım. Blok saklamacı, böyle kitap alıyorsunuz, bilgisayar alıyorsunuz mesela saklanıyorsunuz ya abi, o benim bayağı bir çok hoşuma gidiyor. Oynamıştım. Pek hani böyle sevilmedi arkadaşlar. O yüzden dolayı hani biraz böyle e, soğumuştum yani. Moralim bozulmuştu. Hani ne diyorsunuz abi, yorumlarda belirtin. Blocks Hunt sizce oynayalım mı? sekiz saniye kaldı ve kazandık abi. Vallahi easy abi. Bunlar bizim için easy. Easy abi. on birde on üç arkadaşlar. Bu arada eee... Şöyle on kredi daha geldi, çok güzel. Eğer arkadaşlar ben ebe seçilirsem ee, tekrar hani böyle bir oyunda atacağız. Eğer ebe seçilmezsem arkadaşlar videomuzun sonuna geleceğiz. Yani ebe seçilmek istiyorum abi, gözünü seveyim ya. Ebe seçilirsem oynayacağım abi. Ebe seçilmezsem oynamayacağım. <laughs> Oyunu tehdit ediyorum. <laughs> Hadi Attic çıksın ya. Merak ettim o haritayı. Aa, Attic çıktı, çok iyi. Abi gözünü seveyim, uyuz oldum. Ebe seçeyim ne olur lütfen. Lütfen ebe seçileyim lütfen. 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 Abi bir dakika, ben seçileceğim büyük ihtimal. İçime doğdu, ben seçileceğim abi. Hadi. Abi gözünü seveyim. <laughs> Gittim gittim vallahi gittim, neyse. Haydi oynayalım abi, bu oyunda oynayalım ya. Hadi abi ben seçilmedim, neyse. Hadi bakalım abi bir e, şöyle bir ebe, ebe demişim ya. Bir saklanalım bakalım abi. Bu haritayı çünkü arkadaşlar merak ettim. Nasıl falan filan diye, değişik bir haritaya benziyor. Bu haritayı hatırlamıyorum çünkü. Bakayım şöyle bir. Bu haritayı harbiden hatırlamıyorum abi. Vallahi bilmiyorum abi. Bu harita yeni harita galiba. Harbi hatırlamıyorum abi. Gözünü seveyim. Bir dakika.
Tepe yazdı. O üç tane altın çok iyi. Tamam. Aa, burada böyle bench press var. Bak şuradan şöyle gidiyorum bakalım. Aa vallahi çok güzel abi. Abi çok iyi değil mi? Gaza geldim şu anda. Merdivenden çıkacağım abi. Ne diyorsunuz? Merdivenden çıkacağım abi. Merdivenden çıkacağım abi. Çok efsane olacak, bir dakika. Çık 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 çık. Gaza geldim şu anda. Vallahi gaza geldim. Gaza gel. Aa delikler vesaire var. Abi çok güzel. Abi tepe burada, hani insanları yakalamak imkansız. üç altın daha var oha. Zengin olduk. <laughs> Zengin olduk. Vallahi arkadaşlar e, çok fazla altın aldık ha. Hop hop ortada üç tane var. Yürü yürü yürü. Beleş altın. Abi efsane. Abi kız aldı, gözünü seveyim ya. Köpeğim saldır ona köpeğim. Altınlarımı çaldım. Şöyle gidelim bakalım. Arkadaşlar vallahi aklıma çok deli olaylar geliyor şu an. Çok deli saklanma yerleri geliyor yani. O yüzden dolayı e, sıkıntı yok. Yine bir easy win daha. Yine bir easy win. Aa, buradan aşağıya atlanıyormuş abi. Eee, aklıma bir şey geldi. Denemeye harbi korkuyorum ya. Ampulün üstüne falan mı çıksak acaba abi? Ampulün tepesine tabii ki de çıkamayız. Bayağı bir sıkıntı. Şuraya çıkabilir miyiz acaba ya? Hmm. Şu resmin üstünde böyle yok abi. Ebe, aa ebe geliyor abi. Ebe geliyor, ebe geliyor, ebe geliyor, ebe geliyor. Ebe geliyor abi. Atlamış gibi yaptım. Vallahi abi gözünü seveyim, oraya tutunmadı, oraya tutunmadı, oraya tutunmadı. Atla deliye. Abi bilardo masasının içindeyiz. <laughs> Bilardo masasının içindeyiz. Altın var yine, altın var. Bakayım başka altın yok. Yürü yürü, şuradaki altını da alalım. Yürü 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 yürü. Yürü abi, easy altın abi, easy altın, easy zengin. Nasıl zengin olunur? Nasıl zengin olunur abi? İşte bu şekilde oğlum. İşte bu şekilde şöyle gidelim bakalım. Vallahi iki kişi yakaladı bile abi. Vallahi en tepeye gelecek aklımın ucundan geçmezdi ha. Normal direkt aşağı atlıyorlar. Bu adam harbiden iyi, iyi işini biliyor yani arkadaşlar. Bayağı bir iyi oynuyor diye düşünüyorum. Şu topun içine girebiliyor muyum? Giremiyorum. Hmm. Ebe falan filan var mı abi? Şöyle. Aa, bence şurası güzel abi. Böyle saklansak burası çok güzel bence. Burada bence yakalanmayız ama. Şöyle bir bakalım bakalım. Sağda solda ne var abi? Oğlum ne aksiniz lan? Şöyle bir tepeye çıkalım bakalım. Hmm. Abi ne yapsak? Aha ebe buraya geldi. Beni yakalayacaktı. Gördünüz mü? Gördünüz mü abi? Daha demin orada dursaydım ölecekmişim. Oha şansa bakın. Aşağı atladım yanlışlıkla. Ne olur beni görme. Görmedi görmedi. Güzel güzel güzel. Tep merdivenden tepeye çıkacağım tekrardan. Merdivenden tepeye çıkacağım abi. Abi biz e, biz yakalanmayız abi. Biz on numara bir e, saklambaççıyız abi. Saklambaççı. Saklambaççı. <laughs> Gözünü seveyim, kafamı yedim yani. Dur bakayım şöyle bir gidelim abi. Ee, ebe nerede abi? Ebe hala bilardo masasının içinde galiba. Ebe oğlum adam olacaksın lan. E oğlum adam olacaksın lan. Easy win alacağız abi. Ne diyorsunuz? Vallahi easy win alacağız abi. Vallahi arkadaşlar bu saklambaçtan e, böyle kendimi gaza getirmek için söylüyorum, çaktırmayın. E, üstüme tanımam abi. Çok fena saklanırım. Çok fena saklanırım abi. Şimdi e, aklıma şöyle fikir geldi. Ama oraya tutunamayız büyük ihtimalle ama deneyeceğim. Ah!
Abi ya. Şuraya gidecektim ya. Bir dakika, hala gidebilirim belki. Şöyle bir gidelim. Vallahi arkadaşlar değişik değişik mekanlardan gidiyorum. Şurada ara yok abi. Bu te... Uyuz oldum ya. Neyse şöyle gidelim. Vallahi yakalayamasaydın abi. Ebe nerede olduğu belli değil yani. Baksana ne kadar karışık abi. Vallahi harita inanılmaz büyük. O birisi şey darta çıkmış galiba. Oha. Darta nasıl çıkıyorlar? Ben darta doğru gideceğim. Oha abi darta gitmişler. Nasıl gitmişler oraya darta? Abi efsane ya. Dartta mı şu anda? Birisi var mı onu da bilmiyorum. Ben birisi var gibi gördüm de. Yok, kimse yok galiba ya. Ama darta gitmeye çalışacağım abi. Gitmeye çalışalım bakalım. Şöyle. Kolay gelsin, kolay gelsin. Arkadaşa bakmaya geldim ben. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kitaptan zıplasak acaba? Ee, bu arada arkadaşlar üç kişi yakalamış. Vallahi arkadaşlar ebe ne yapıyor ne diyor bilmiyorum ama zıplatmıyor değil mi abi bu? Aynen zıplatmıyor abi. Ee, nereden gideceğiz abi? Aa, ebe orada, ebe orada, ebe orada. Bir yere ışınlandı ebe. Abi. Ebe, ebe arkamda bir yerde. Gördünüz mü parıltısını? Onun gittiği yere gidiyorum. Ah! Tepeye çıkmış o da daha demin. Sonra aşağıya atladı. <laughs> Ben de onun gittiği yere gittim. Abi işte bu rekt. Adamın geldiği yere gittim. Diyor ki o Roblox ee, Roblox abi gözünü seveyim. Abi kitap okuyordum ya. Roblox şaka kitabı falan değişik yazılar. Neyse arkadaşlar, o zaman videonun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz bir video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da arkadaşlar abone değilsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olduktan sonra yanındaki zil işaretini ve çan işareti aktifleşmeyi unutmayın. Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve vallahi kazanıyorduk demek ki son saliseler böyle yakalandık. Vallahi uyuz oldum. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.